Öncelikle herkese selamlar. Targetery'ye göstermiş olduğunuz ilgi bizi gerçekten çok mutlu etti. Çünkü son yirmi dört saatte neredeyse yirmi beş ülkeden yüzden fazla kullanıcı Targetery aplikasyonun içerisine dahil oldu. Bu nedenle biz de Targetery nedir, Targetery'de ne hedefliyoruz, sizlere ne vaat ediyoruz bunu bir anlatmak istedik. E, Targetery aplikasyonu aslında sizin bir not defteriniz. Nasıl ki telefonunuza her antrenmanınızda notlarınızı, puanlarınızı yazdığınız gibi, notlar aldığınız gibi Targetery aplikasyonuna direkt bu puanları girerek geçmişte hangi antrenmanda hangi puanı yaptınız veya ortalamanız ne, bunları çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Tabii bunun yanı sıra aplikasyonumuz aynı zamanda bir analiz programı. Ne demektir bu? Siz ilk başta profilinizi oluşturduktan sonra atınızın profilini, yayınızın profilini, okunuzun profilini, pek çok farklı ekipmanın profilini oluşturarak sizin hangi parkurda, hangi at hızında, hangi yay ile, hangi ok spine ile en yüksek puanları sağladığınızı çok net bir şekilde anlamanıza yardımcı oluyor. Ee, bunun yanında tabii ki sizin antrenmanlar içerisinde hangi parkurun hangi hedefinde hatanız var, hangisini geliştirmeniz gerekli veya hangi hedefteki puan ortalamanız ne kadar yükseklikte, bunları görmenizi sağlıyor. Bizim Targetery'deki hedefimiz Türk okçuluğunu ve sonrasında tabii ki dünyadaki bütün okçuluğu modern sporlara daha fazla yaklaştırabilmek. Çünkü maalesef ülkemizde atlı okçuluk ve geleneksel okçuluk iki ayrı gruba ayrılmış durumda. Kimileri tam olarak bu işi geleneksel anlamda yürütmeye çalışıyor. Kimileri tamamen bu işe modern spor olarak bakıyor. Fakat bizim için Memluk Archery firması olarak e, ikisi aslında bir. Yani bu iş geleneklere dayanmalı, geleneklerden çok fazla ilham almalı ama aynı zamanda modern bir spor olduğu için de buradaki bizim bilimi ve elimizdeki nimetleri kullanıp da kendi gelişimimizi daha iyi görebilmemiz gerekiyor. Bu nedenle Targetery aplikasyonunu yaptık ve hedeflerimizi daha iyi belirleyebilmek, seviyemizi daha iyi görebilmek, hangi ekipmanla, hangi parkurda, hangi hedefleri yapabildiğimiz, hangi puanlara ulaşabildiğimiz bunları görmemizi sağlıyor. Umarız sizler için farklı bir deneyim olur. Umarız bu işi daha geliştirerek hep birlikte ilerleyebiliriz. Sizlerin fikirleri bizim için çok önemli. Bu kısa bilgilendirmeyi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonrasında bize ulaşırsanız ve bu aplikasyonu beraber geliştirebilirsek bu hepimiz için çok büyük bir mutluluk olacaktır. Çünkü biz bu işi Türk atlı okçuluğuna armağan etmek üzerine bir girişim yaptık ve sonucunda da umarım herkesin faydasına olur. Teşekkür ederim. Sağ olun.